Şuradan 3 tane ekmek salın, 3 tane. Piş, piş. 3 ekmek, 2 yumurta.
Kimse sana beni zorla sev de aşık ol demiyor. Allah'tan yüreğim çok temiz, ah kurşun işlemiyor.
Bilal oğlan psikopatladı.
Ben kurabiyemi yoğurayım hemen hemen kurabiye.
Yoğur ablam, sen kurabiyeni yoğur.
Akıyor oraya. Ne yakıyor?
Haydi, haydi bu ocağa. Diz çöktüm dünyanın Mehmet yüzüne. Ay kız acıymış.
Beğenmedin. Dedin ki belki içinden başka bir şey çıkar.
Kız size insanlık yaramıyor çay lokeli diye.
Köpek, ben daha marketten bunu aldım. Boş geldi.
Aa, ne kadar pahalı bir şey.
O pahalı mı köpek?
He?
Sultanahmet'e getirirler mi?
He he.
Alakasız bir sofra, evet. O ne? Fasulye. Oo, fasulye.
Anne de börek getiriyor.
Anne de börek getiriyor. Fasulye, tart.
Fasulye, eurolu çikolata, ekmeğimiz, tartımız. Allah'ımız işte.
Şeker. Bir de şeker.
Altı minder getir.
Evet, gayet, gayet rahat. Bunu Hollanda'dan getir. Zaten başka türlü bizim euro görme ihtimalimiz var mı? Ben de geçen Hollanda dedim, Avusturya <laughs> dedim. Sonuçta yabancı yer.
Dudaklarını ekmekle siliyor. Ay Allah'ım tövbe.
Bir saniye siz.
Hayır böyle yapıyor. Dudağını bak nasıl yap? Ekmekleri öyle küçük küçük kesiyor. Ha.
O ekmek
Valla peçete mi?
Öyle.
Çatal versene oğlum.
Ağız benim ağzım. Ekmek benim ekmeğim.
Ağzı ağız değil ki mağara. Ay ay nasıl yedi kız.
Lan yediğin kekler, börekler mi?
Aman onlar beni doyurmuyor. Anneciğimin taze fasulyesi varken.
Ya bebeğim. Ya.
Söyle bakalım aptal balık. 2 kere 2 kaç eder? Bilemezsin tabii ki.
Aşağıdaki cümlelerde kullanılan yönelme hal ekleri aşağıdaki anlamlarla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır?
C, C, C.
2022 YKS tayfa.
Adamı dövmeye ben de gittim. Az susun anlayın. Adamı dövmeye ben de gittim.
Tam sen.
Adamı dövmeye ben de gittim. Adamı dövmeye ben de gittim.
Lan niye söyledin?
Hayır hayır. Sorunun yine anlamadı ki şimdi anlamaya çalışıyor.
Kadir diğer şıkları da okusana.
Bize. Ya kafa bak bilgisayarı 7000 liraya almış karşılıklı. B bu. Kendime. Ele çok kargaşa metin oldu mu geçiyordum onu bak. Aşağıdakilerden hangisinde çoğu kelimesi diğerlerinden farklı bir türde kullanılmıştır? Okey. Çıt çıkmasın. Çoğu insan anlamaz bizim gönlümüzün içinde yanıp tutuşandan vay vay vay.
Sen de hemen öğrencilerin çoğunu arayıp durumundan haberdar etmelisin. Çoğu insan.
Vay vay vay.
Çoğu, okey. Ben de çoğu elbiseyi serbest takılmak, çoğu öğretmeni, çoğu dertten kimsenin. Kız hele dur.
Çözemeyecek.
Hele dertli ki uşak. <laughs> Çoğu dertten kimsenin haberi bile olmadığı. Serbest takılmak çoğu öğretmene de huzur veriyor. Ben de çoğu elbiseyi beğenmedim. Sen de hemen öğrencilerin çoğunu, çoğu insan... Burada hepsi aynı anlamda kullanılıyor.
Çözemeyecek.
Farklı türde. Ablam gene döktürmüş.
Ben de bunu yaptım.
Kız bugündeki şey kurabiye.
Bu kutuda var
Bir de çakmayalım diye saklama kapı.
Ben de euro getirdim arkadaşlar, fakir olunca dedim.
Sen Allah kahretmesin. Sen euroyu bulacaksın da öyle dağıtacaksın köpek. <laughs> Melek abla Instagram efekti yapmayalım diye kendine efekt.
Lan öldü tamam. Ay ölecek.
Ne? Ay, millet korkusundan yüzünü açacağım.
Vallahi biz korkumuza canlanır. Beni sakın yapma, gebertirim seni.